Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerinizdedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün ikinci videoyu çekiyorum. Aa, Soner Mu'yla Royal Pass birincisiydi ve adam ilk ölen oldu. Evet dostlar, bugün ikinci videosunu çekiyorum. Birazdan bu birinci çıkarsa üçüncüsünü çekeceğim. Aa, şurada adam vardı. Evet dostlar, üçüncüsünü çekeceğim. Yani günde 3 video atmaya başlayacağım. Daha da az izlenirsem dördüncü videolara doğru çıkacağım. Yani günde 4 video yapacağım. Ya olursa tabii o da. Büyük ihtimalle yapamayabilirim. Hadi. Kırılacak. Böyle çocukların sesini kapatmalıyız.
Allah çarpsın seni patlatmazsam adam değilim. Bak bir numara bak. Bak şimdi. Amına koydum seni.
Bir tane bot, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya.
Kanka sikimde değil.
Bir tane bot vurduk ya.
Sikimde değil. Vallahi liyakatın da anasını sikeyim. Bak izle gör kanka, izle gör. Sana bu oyunu haram etmezsem orospu çocuğum. İzle gör.
Kanka zaten büyük ihtimal öylesin ki böyle konuşuyor.
Oha.
O yüzden sıkıntı yok yani.
Bekle şimdi sen amına koyayım. Bir tane bomba bulmama bakacak. Senin şu oyundan siktir olup gitme.
Tabii tabii.
Yok.
İnşallah.
Kavgaya şey yapmak için acaba çocuk bomba mı yapsam?
Bomba da çıkmaz zaten. Çıldıracağım ya.
Ay. <laughs>
Sana yurdunu sikeyim. Adama milyon tane mermi vurmuşum. İbneye bak.
Oğlum ne ağladın amına koyayım? Bir tane kille yarak.
Uuu, sansür de koyamıyorum.
Vur amına koyayım önüne gelen.
En sinir olduğum şey bu ya. Sansür de koyamıyoruz ki. Nine dıt ya da white diye ses var ya. Onları da koyamıyoruz ki ya. Ve şurada adam var, o nereye gitti? <laughs> Oğlum 1 ile 1 vs 3 numara. Hadi bakalım. Oğlum bunlar ne kadar kişi öldürmüş. Benim ses kapalıydı ya. Tamam al. Hadi bakalım. Ha, iki tane kask olur. Dostlar ya böyle 4 video öyle yani hafta 2-3 yani bilemiyorum, belki 2-3 kez olabilir. Ama genelde hep 2 videoyla devam etmeye çalışırım. Oğlum bomba yok lan bizde. Aslında yakıt bidonu koyup yakıt yok. Aa, beni al, beni al, beni al, beni al. Ama beni almıyor. Patlatsam onu var ya şimdi. Bak bak. Oğlum beni alsana.
Ya bomba mı atıyor acaba? <laughs> Çok eğlenceli.
Hadi beraber patlayalım gel.
Oha.
Ne oldu kanka?
Aa, Soner Moğol'a ha kurtarılmış. Hop, ben de şuradan alfalığımı koyarım. Bir de <laughs> oğlum çok eğlenceli.
Ya.
<laughs>
Çoluk çocuk oyun oynuyoruz amına koyayım.
Çok eğlenceli. Oha. Oğlum çocuk çıldırdı anasını satayım. Şimdi 4 numarayla da katılmıyor mu bana fight'e? Lan köpek. Olsun, çok eğlenceli yani insanların kavga etmesi. <laughs> Çok eğlenceli geçiyor. Vallahi çok eğlenceli geçiyor. Hadi şimdi şöyle durup şöyle bam diye koyup adamın HS atıp sonra adamın bayılması. Keşke işte. Çok eğlenceli. Aha aha. Böyle bir numara öldür şunu. Bak biz üçüz şu an, o tek. Ben bir numara yanındayım. O da bir numara yanında. 4 numara. Çünkü arabanın lastiğini patlattı. Bam.
Scar isteyen varsa burada var.
Ananın amında vardır o.
I got supplies.
Oğlum ne olmuşsun şimdi?
Oğlum ayar sayası konuşma sikerim. Oranın amına koydum bunu olsa.
Oğlum benim şunun sesini kısmam lazım. Ne açık daha Oğlum dur dur.
Sen o türbanın ananı sikerim ha. Ah ben evladım.
Oyun oynuyoruz. Amını siktiklerim sizi.
Oğlum kısalım.
Dost evladım.
Oy. Nereden sıktı o bana? Hadi bir daha seni görsem var ya şu an bittin. Acaba şuradan falan sıkma. Geçiyor mu buradan mermi? Aa, mermi geçmiyor. Geçiyormuş. O oraya tutturunca mermi de geçiyor. Aha aha. Adam var.
Ne oldu amcık? Geber.
Anasının amını siktim. 3 kişiyi bayılttım. Geçip arkada bekliyorsun. Ne oldu diyorsun. Göt verene bak.
Siktir git geber amcık. Hadi hadi siktir git.
Oğlum biraz şunun sesini biraz daha kısalım.
Hadi.
Tamam daha. Aha tamam, çıktı çıktı. Tamam, bir numarasını fulle. Ay, ay buradan bayıltsam var ya, buradan sprey atacağım. Böyle pıt pıt vuracağım onlara. Oğlum buradan çıkarsam kafa gider benim. Lan.
Bakın onu tam ortaya tutturması gerekiyor. Ama zor. Zor, çok zor geçmesi. Ha geçmiyor da olabilir. Ben yanlış görmüş de olabilirim. Oy. Nasıl da ama dostlar? Bunlar kolay kolay yapılmıyor ha. Yani drop shot falan ya.
Bu ne oğlum? Lazer var.
Adamlar şu.
Watch out!
Abi 3 kere bastım, niye 2 kere oldu?
Tamam. Biri VSS ile sıkıyor sanki.
Hadi gel.
Aynen.
Hadi çık.
Tam sağ tarafta. Dikkat et.
Oğlum bizim ne yapmamız lazım? Kaldım burada ya. Aa, kamuflaj şapka aynısı. Aynısı giyiyor benim giydiğimi. Ben kamufle ediyor diye girdim. Yani. Heh, öldü. <laughs> Geber. Ama oyunda öldü dostlar. Gerçekten değil. Oha.
Araba var.
Adam yaşamıyor. Adam yaşa...
Vurdum, kafadan vurdum. Hiç kafadan vurdum.
Lan. Oğlum 4 numara önden çıktı lan.
Tamam, bitti orası.
Lan 4 numara nereden çıktı? Ya rahat.
Farklı bir yerden sıkıyor.
Oğlum bu çok rahatsız mı? Abi 4 numara önden çıkmış. Onu patlatıp eşyalarını alsak olur mu?
Hacı boş ver, patlatma ya. Zaten içeride duruyor ya. Kendini Toki'ye almış zaten, gelecek büyük ihtimalle.
Tamam abi.
Bak bir Toki'de var kanka. Bir de sağ tarafta ayrı var.
Tamam abi. İlk önce buggy'yi bitirelim bence. O bir daha gelmez.
Olur. Ya da şu arkaya bir dolanalım bakalım.
Oğlum, o adam bir daha gelmez ki. Baksana oyundan çıkmış.
Buradaki arkadaş nerede?
Öyle değil mi dostlar? Ha benim yanlışım var. O bağlantı.
Ha şurada önümüzdeler bak.
Enemies ahead!
Çok açığız.
Oğlum bu bağlantı kopma değil. Bu resmen bal şeker gibi oyundan çıkma. Yani benim bildiğim öyle.
Neyle sıkıyor abi? Ses de gelmiyor. VSS de sıkıyor herhalde.
Oğlum bunlar... Oy. Aa dur.
İçeride adam var.
Dördün olduğu yerde adam var acaba 4 numaranın?
Oğlum çık lan. Oğlum bu ne? Aha. Ya bizimkinde M162 var. Tamam. Tamam adam. Adam bakın şuradan da gelebilir. Ben burada duracağım. Oha iki kişiler. Hadi bakayım. Ay. Abi var. Oy. Oğlum üç kişiler mi bunlar? Hadi bakayım. Kazanabiliyorsan kazan. Oo. Aa.
Garaj.
Abi ellerine sağlık ama bunlardan bir kişi daha var büyük ihtimalle.
Hangi yer? Aynen. Bir tane daha var da sıkıntı yok. Burası bitti ama burada başka yok.
Aha.
Ya araç var şey delirtecek beni.
Abi adam dışarıda. Şuranın dışarısındaydı.
Marked a location.
Oraya tam oradaydı adam, öyle söyleyeyim sana.
Diğerlerini bitirdin mi? Tamam, ikisi de öldü. Adam dışarıda mıydı?
Evet abi ben dışarıda gördüm. Büyük ihtimalle arkadaşını bilmiyorum abi, adam buradaydı ama.
Bir tane dışarıda vurdum. Lan nerede? Aa geldi geldi burada.
Tamam abi.
Tamam artık yok.
Oğlum bu adam ne?
Dikkat et, bomba olabilir.
Bu adam ne çıktı böyle ya?
Tamam, M4'de var.
Bir ellerine sağlık. Bu da ya diyor geçiyor.
Ben M4'e geçiyorum. M762 bırakıyorum.
Tamam abi de adam araba geldi.
Araba geldi.
Aa gördüm abi, iki kişiler. Tam önümdeler. Üç kişiler abi pardon. Abi dört kişiler. Dört kişiler abi.
Bu ne ya?